Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir duyuru yapacağız. Arkadaşlar, duyurumuz şu. Bakın. Ya sen var ya sen tam bir sın. Neyse arkadaşlar. Bakın. Duyurumuz şu. <clears throat> Biz bir düzenleme yaptık, pony düzenlemesi. O bir ay boyunca duracak arkadaşlar. Her neyse, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Sakın unutmayın. Bu kanalda çok daha fazlası var. Oh, Sunset'i duydunuz. Bu kanalda çok daha fazlası var. Ama bir yandan da o bir. O.